Neresi?
Mid var.
Bir oyuncak var.
Bayağı mid var.
Bir değil mi oradan?
Gözlerini kapatalım.
Yok lan.
Dolduruyorum.
Art tarafına geçti.
Dolduruyorum.
Suya dikkat.
Hepsi art. Oo, bu ne ya? Art var.
Ya <laughs> vuramadım. Meli amına koyayım seni.
Spike A'da düştü.
Oğlum ben görmedim bile onu. Ben sonradan geldim.
Çok iyisin Efe.
Sen tahmin etmen lazım kanka.
Hayır. Enes.
Ne görecekler ki?
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Helal
Çok iyi.
Helal.
kanka. Açtın ultiyi.
O da orada arttaydı.
4 bir mermi bırak. Kendine güven, bir mermi.
Suya dikkat edin de.
Zavallı
Helal.
Oy.
Helal be.
ikisi.
Abi ben diyorum size.